Merhabalar, ben Semih, Kalite Departmanı'ndayım. Bugün sizlerle modern PCB üretim tesisimizde uyguladığımız 360 derece kalite yaklaşımı alt kırılımlarından olan 5S tekniğinden bahsedeceğim. Peki 5S nedir? 5S, kaliteli bir çalışma ortamı oluşturmak ve sürdürülebilir bir üretim ortamı yaratmak için uyguladığımız tekniktir. Çalışma alanını güvenlik, konfor ve temizlik açısından en iyilemedir. Niçin 5S yapmalıyız? İsraf görünür hale gelir ve eliminasyonu kolaylaşır. Malzeme, ekipman ve çalışma alanındaki kontrolümüzü arttırır. İş güvenliği risklerini sıfıra indirgemeye yardımcı olur. Kalite değeri arttırır ve maliyetleri düşürür. 5S, 5 tane İngilizce S ile başlayan kelimenin bir araya gelerek oluşturduğu döngüdür. Türkçesi ayıkla, düzenle, temizle, standartlaştır ve disipline et. Ayıklama, çalışma ortamındaki birbirinden farklı malzemelerin alandan ayrıştırılarak uzaklaştırılması. Daha sonrasında buna bağlı olarak düzenle aşaması, bunların daha erişilebilir bir alana koyulup aynı ürünlerin, benzer ürünlerin gruplandırılarak bir arada bulunması. Temizleme, mevcut dağınıklığın sonrasında ortaya çıkan kirliliğin temizlenmesi. Standartlaştırma, oluşturulan düzenin korunması adına bir standardın ortaya koyulması. Disipline etme de daha önceki 4 aşamada oluşmuş olan döngünün korunmasıdır. Şimdi tesisimizdeki bu 5S döngüsüne dair uygulamalardan bahsedeceğiz. Tesisimizde tüm operasyonlarda 5S metodolojisini uygulamaktayız. Şimdi ürün çeşitliliğinin ve akışın en değişken olduğu rework ve ürün analizi istasyonunu sizlerle beraber inceleyip burada 5S uygulamaları nasıl yapılmaktadır bunlara dair konuşacağız. Buyurunuz lütfen. Merhabalar Şahin Bey, istasyonunuzda 5S'i nasıl uyguladığınızı bizlere aktarır mısınız?
Merhaba Semih Bey. Tabii ki. Ben de bir operasyonu sonlandırdım. Üzerinde çalıştığım PCB'yi daha öncesinde belirlemiş olduğumuz tray'ine yerleştiriyoruz. Akabinde yeni gelen iş prosesine uygun olarak masamızdaki tüm ekipmanları sabit olan yerlerine yerleştireceğim. Geçici olarak kullanmış olduğum tüm malzemeleri işaretli olan kutusuna yerleştiriyorum. Kullandığım havyayı yerine yerleştiriyorum. Cep telefonumuz şirkette her zaman iletişim için yanımızda bulunuyor. Şahsi eşyalarımız hep yanımızda. ESD tornavidalarımızın yeri burasıdır. Cımbızı yerleştiriyoruz. Masamızda yer açtığımız klavyemizi ve mouse'umuzu her zamanki standart yerine yerleştiriyoruz. Masamızda proses içerisinde kullandığımız tüm çıkan çöpleri de çöp kutusuna atıp Masamızın temizliğini tamamlıyoruz. Ajandamız da şahsi eşyamızdır. Her zaman yanımızdadır. Şu anda masamız bir sonraki iş prosesi için hazır durumdadır. Bu sayede standartlaştırdığımız disiplini ayıkla, düzenle ve temizleme metotlarıyla günlük yaşantımızın her noktasına uygulamış oluyoruz.
Teşekkür ediyorum Şahin Bey. Üretim alanındaki sadece operasyon masaları değil, üretim alanının genel yerleşimi de 5S metodolojisiyle belirlenmiştir. Bu noktada da operasyon masaları, operasyonda kullanılan makineler sarı bantlarla alanları tanımlanmış ve bu alanlar içerisinde işlemler uygulanmaktadır, yapılmaktadır. Haricen depolama alanları mavi bantlarla tanımlanmıştır. Elektrik çarpması riskinin olduğu ya da iş kazası oluşturulabilecek alanlarda da sarı siyah bantlar kullanılmaktadır. Yangın tüplerinin bulunduğu alanlar kırmızı ve beyaz bantlarla çevrelenmiştir. Bunun haricinde de bazen operasyonlardan farklı çıktılar ya da uygunsuz çıktılar oluşabilmekte. Bunları da kırmızı bantlarla işaretli alanlarda muhafaza etmekte ve süreçlerini yönetmekteyiz. Şu anda tesisimizin depo alanındayız. Tesisimizdeki depo yönetim sistemi yine 5S metodolojisine paralel olarak kurgulanmıştır. Gelen ürünler ayıklanıp daha sonrasında daha önceden belirlenmiş raflarına tanımlama etiketleriyle birlikte yerleştirilmekte ve üretim ve operasyon birimleri de buradan gelen malzemelerle beslenmektedir. Bu noktada da depo yönetimimizin istikrarı, standart şekilde yaklaşımı üretim birimlerinin hızı noktasında, planlama birimlerinin doğruluğu noktasında belirleyici olmaktadır. Uyguladığımız 5S yaklaşımının etkinliğini takip etmek, aynı zamanda mevcut durumun sürdürülmesi, daha da iyilemesi adına GEMBA yürüyüşleri yapmaktayız. GEMBA yürüyüşlerinde takım bir araya gelerek mevcut güvenlik risklerini tespit etmek, makine teçhizat durumunu kontrol etmek, aynı zamanda çalışılan, uygulanan standartlar hakkında bir diğer çalışana soru sormak, aynı zamanda da çalışanlar arası etkileşimi artırmak maksadıyla bir araya gelip tesisimizi giriş kapısındaki güvenlik kulübesinden tutun çatı katındaki güneş sistemlerine kadar denetlemekte. Buralarda tespit ettikleri eksiklikler, olumsuz durumlara dair notlar almakta ve aksiyonlar açılması için yönetime sunmaktadır. Bu faaliyetleri de 360 derece kalite yönetimi yaklaşımıyla sürdürmekteyiz. Bugün sizlerle tesisimizde uyguladığımız 5S tekniği ve bazı uygulama alanlarına dair sohbet ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.